Ve kâlu ittehazallahu veleden subhanehu. Ki o bütün bu noksanlıklardan mukaddestir. Subhanehu ifade eder ki veled akidesi Cenab-ı Hakk'a şeydir, kemaline, celaline muhaliftir. Bir nakisedir çünkü takdis ve tenzih ediyor. Bu hakarettir. Vacibül vücudun veledi olmaz. Cisim değil, cismani değil, ezeli ve ebedidir. Mekandan münezzehtir. Nasıl mahlukun sonradan yaratılanın nasıl onunla böyle bir ittisali olabilir? Onunla mahluku arasındaki tek münasebet halıkiyet ve mahlukiyettir. Ol der olur. Arada bir şey, bir temas, bir bulaşma yoktur. Subhanehu bellehu ma fis semavati vel ard. Belki yani bilakis semavat ve arzdaki her şey onundur. Semavat ve arzdaki her şey onundur. Onun mülkü, onun abdidir. Onun mülkü, onun abdi olunca veledi olmaz. Bak bir adam oğlunu köle olarak bulsa, satın alsa, satın aldığı anda, mülküne geçtiği anda oğlu azad olur. Çünkü mülkiyetle velediyet bir arada bulunmaz. Bir adam babasını köle olarak bulsa, satın alsa, mülkü olduğu anda, satın aldığı anda o baba hür olur. Çünkü babası onun abdi olamaz. Anlaşıldı mı? Mahlukat Allah'ın abdidir. Anlaşıldı mı? Veledi olsa, velediyet buna zıddır. Abdi veledi olmaz. Anlaşıldı mı? Abdidir, veledi değil. Kendi mülküdür, kendi malıdır. Veled dediğim bak ya ne farkı var? Zaten bu velediyet akidesi de öyle girmiş. Bazı diyor böyle basit, yani şefkati anlatmak için mecazi efendim. Hani sevgi, Allah'ın rahmetini göstermek için biz onun oğluyuz işte, Allah babamızdır filan. Ama işte burada farkına varmadılar. Bu ifade getirdi, ondan sonra şirk şeyine döndü. Veled ondan bir parçadır.
Kullun lehu kanitun. Herkes, her bir fert ona mutidir. Kanit yani itaat eden, muti demek. Ona mutidir, münkattır. Yani onun iradesine muhalefet edemez. Ne irade ettiyse öyle olur. Kimsenin müstakil iradesi, hal ve kuvveti yoktur. Nasıl veledi olacaktır? Şimdi bu gelen bir iki ayet de bununla alakadar, fakat öbür dersimizde tekrar ederek bunu alayım, buradan devam edeyim. Şimdi diğerine vakit kalmadı. Biraz daha bu konunun üzerinde duralım. Bu önemli bir mesele. Burada kaldım.